Benim.
Heal lazım. Heal lazım.
Ya sen de ölüp ölüp geliyorsun heal lazım diye. Köpke adam gibi can.
Reis operatöre fantomla pikledi.
Ve aldı. Önemli olan alabilmek de. Şurada var ha.
Heaven.
I know.
Diyorum bitti biri. Kaldırsana beni, altındayım tam.
Ne yapayım? Yok, kaldırmayacağım. Şuraya biriz. Niye kaldırayım? Avel.
Kaldır, A P'm var.
Ya on saat oraya baktım abi.
Kaldır bak, kaybedebiliriz iki v bir. Altındaydım tam.
Kaldırmayacağım ki.
Kaldırma boş.
Sağındayım. Kaldır hadi.
O kadar güzel istedi ki kaldırasım geldi lan.
Hayır. Şimdi kaldır. Ben bir de pik atabilir miyim?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Ne halim varsa gül.
Lan operatörü ona mı attın?
Evet.
Operatörle pik atacaktım ben.
Lan isteseydin atardım. Sen benden operatör istemedin ki. Bir de
Sen beni Teletabi yoluyla anlayacağını düşünmüştüm.
ben Teletabileri bıraktım.
Yani bu senin beni anlayamayacağın anlamına gelmez.
Yo.
Kirici.
Aha. Oy! Aman Allah'ım.
Sen kirici bir insansın.
Aman Allah'ım. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ulan çok pis vurdum ya. Ya bir operatörü benden yani on saat sonra isteyip de ondan sonra atmadım diye kırıcı diyeceksen bana hiç kusura bakma kardeşim.
Kirici.
Hadi bak işine, hadi hadi yallah hadi.
Kerem abi, Kerem abi.
Aa! Ne Valdo?
Ben kaldırabilirim.
Bakmam lazım.
Valesya'da bak sadece.
Böyle.
Dur, adam öldürünce bakacağım. Aa! Adamı öldürüyorum ama öldüm.
Dur dur.
Aha.
Düzeltir ama yazma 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 yazma.
Beni kaldır.